Futbol severler için büyük önem taşıyan bir karşılaşma izleyeceğimize şüphe yok. Beklentilerin büyüdüğü tribünlerde taraftarlar unutulmayacak bir maç izlemeyi umuyor. Oyuncular için mükemmel bir ortam. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Maç başladı. Fenerbahçe Fransa'ya karşı son vuruş. Ağları buluyor.
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar. Messi oynadığı zeka dolu futbolla golün temelini hazırladı. Bitirişin hakkını yemek istemiyorum ama pas inanılmaz önemliydi.
Fransa kafaya çıktı. İyi denedi.
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Salah. Arao buradan ileriye geçiş yok dedi. Cannavaro ön sezilerini devreye sokuyor. Messi sağa doğru karşı atak başladı. Messi ilerleyecek bir yol buldu. Kafa! Topu ağlarla buluşturuyor. İki oldu. Daha yeni başladık. Enfes bir kafa golü. Çok iyi.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Evet, fark iki oldu.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Şuta çeviriyor. Durdurak bilmiyorlar. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Kalecinin durumu biraz üzücü. Bana sorarsan görmesine engel olundu. Yine de başarının hakkını vermek lazım. Zor bir hedefe.